Arkadaşlar merhaba. E, Topolojide kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, çok konu kalmadı. Yani e, tahmin ettiğim üzere dördüncü bölümde işte vize konuları bitiyor. E, sonra konular biraz daha detaylı anlatacağım ama e, geçen üçüncü bölümün sonunda anlattığım yerde bir şey unutmuşum. E, tilda için e, hani yığılma noktaları vardı ya. Onların işte dört tane, üç tane aksiyon vardı, dört değil, kapalıya benzeyen. Ee, ondan sonra şey, bir şey daha var. Şimdi onu göstereyim. Ee, yığılma noktaları aslında kapalılarla ilişkisi var. Şöyle A kapalı, A e, birleşim A tilda. Tamam. Ee, ispat da çok basit bir şekilde yapılabilir. Ee, ama detayına girmeye gerek var mı? Ondan emin değilim. Ama zor değil. Hani işte A kapsar, A kapalı, kapsar, A birleşim A tilda dersiniz. Ee, sonra karşı, e, A kapsanır, A kapalı, yani şunu demeye çalışıyorum. A kapsar, kapsanır, A kapalı kapsanır, A birleşim A tilda derseniz, sonra bunları alt alta yazarsanız A kapsanır, A kapalı, A tilda kapsanır, A kapalı e, derseniz buradan çıkar. E, birleşimleri, birleşim kümesini alırsanız, şunları birleştirirseniz zaten burası gene aynı oluyor. O zaman A birleşim A tilda kapsanır, bu çıkıyor. E, burada da tam şey var. E, şurada tam zıttı var. O zaman bunlar birbirine eşit olması lazım değil mi? Şimdi buradan böyle çıktı. Ama buraya bakın. Burada da bu daha önde. Demek ki bunlar birbirine eşittir. O zaman bu eşitlik oluyor. İşte ispatları böyle ama bu ispatları yapmayacağım. Çünkü bir sürü ispat var. Sadece bir tane göstereyim dedim. Ama ispat yapınca da içim rahatlıyor. Çünkü ispatlı çalışmayı seviyorum ben. Ee, neyse bu, bunu bilin. Tamam. A kapalı, A birleşim, A tilda. Yani. Ee, e, şimdi bir de şey var. Yoğunluklar var. İşte yani sadece ismini duyun. Detayına girmeyeceğim. Ee, şöyle A kapalının açığı, kapalının içi, açığı değil. Ee, her yerde yoğundur. Ee, ha izole noktayı ben demedim mi ya? Önce izole noktayı dememişim değil mi? Geçen videoda demem lazım. İzole nokta var. İzole nokta da hani şu şey bulmuştuk ki bir tane soruda bir, iki, üç bulmuştuk ya, işte onlar izole nokta aslında. Ee, komşulukları olmayan noktalar izole nokta deniyor. O da tahmin edeceksiniz, tahmin edeceğiniz üzere A fark A tildedir. Çünkü yığılma noktalarından farkını alıyorsunuz, tamam mı? E, bu önemli. Ben bunu demedim sanırım geçen videoda. Bu da önemli. Şimdi yoğunluklara girelim. Yoğunluklarda şöyle e, A kapalının içi her yerde yoğun. Eğer bu bir x ise, yani x'e her yerde yoğun. A kapalının içi eşit e, değil boş küme ise de gene yoğun. Yani boş küme olmasın. X ama X de olmasın. Yani her elemanı kapsamasın. Her yani A, B, C, D, E falan yazıyoruz ya. Oradakiler o illa hepsi olmak zorunda değil ama boş küme de olmasın. Bir şeyler olsun yani demek oluyor. Bu da yoğundur. Ee, <clears throat> eğer boş küme ise bu kapalının içi e, boş küme ise e, hiçbir yerde yoğun değil. Tamam mı? E, hiçbir yerde yoğun değil. Bu üç durum var. Detayına girmeyeceğim. Ama genel kültür olarak şey bilin. Mesela rasyonel sayılar her yerde yoğundur. Tamam. Sanırım doğal sayılar her yerde yoğun değil. Doğal sayılar hiçbir yerde de yoğun olmayabilir. Yani hiçbir yerde yoğun değildir sanırım. Öyle bir şeydi. Tam şimdi şey yapamıyorum. Hatırlamıyorum. Ama şey bilin yani rasyonel sayılar e, reelde her yerde yoğundur. Tabii reelde olması önemli. Konumuz bitti. Buradaki en önemli konu şu. Tamam. E, şu, şu da bir ispatı. A kapalı, A birleşim, A tilde. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama şunu bilin yani, tamam. Ee, şimdi topolojik uzaylarda süreklilik konusuna geçelim. Ee, bu da zaten çok uzun bir video olmayacak. Ee, şimdi burada ilginç bir iki durum var. Bunlardan bahsetmem gerekiyor. Öncelikle sürekli genel olarak herkes biliyordur. Yani tanım olarak. Ee, ha. Şimdi iki tane tanımı var bizde. İki tane tanımını yazıyorum. Her V elemanıdır U, F, X için en az U elemanıdır U, X, öyle ki F U kapsanır V varsa. Birinci tanım. Bir de ikinci tanım var. Sanırım bu daha iyi. Her V elemanıdır U F X için. Bu daha güzel bence. F eksi bir V elemanıdır U X vardır. Yani daha aş, aşina olduğumuz bir tanım. Yani diyor ki ters her V F X'te varsa tersinde de vardır diyor. Çok da basic. Şu da aslında aynı şey diyor da bir şekli farklı sadece, o kadar, tamam. Gönderimler var. Bu gönderimlerde karşılığının olup olmaması süreklilikle alakalıdır. Şimdi mesela çok basic bir soru olsun. Ee, zaten bunu yapacağım. Muhtemelen bitireceğim. Konu bitiyor çünkü. Şöyle bir şurada bir şöyle gidiyor. Şöyle bir koordinatımız var, tamam. Allah belamı. Şu nasıl? <laughs> Heh, şöyle. Okey. Şimdi bak. Bakın. E, şurası iki olsun.
Tamam mı? Şunun da karşılığı şurada aslında üç olsun. Şurada bir mi? bir olsun. Şurada eksi şey. Ha, buradan geçmiyormuş tam. Kötü oldu. Dur bir dakika. Ben bilmiyordum. Şimdi buradan bir tane çizgi attık. Şuradan kesiyor. Tamam. Eksi bir. Şurası bir. Şurası bir. Şurası iki. Şurada da üç var. Tamam. Böyle. Yani burası onun kapalısı aslında. Burası açık yani. Şöyle gidiyor. Koordinat da böyle gidiyor. Şimdi e, ya bunları şeyde fonksiyon olarak da verebilirdi. Şuraya derdi işte x sıfırdan büyükse şöyle falan. Ben direkt çizdim, tamam mı? Burada sürekli midir? X eşittir iki noktasında sürekli. Bir de x eşittir bir noktasında, tamam. Tabi neyde? R U'da bakıyoruz, tamam mı? Şimdi baktığınız şeye göre cevabı değişiyor çünkü. Onu göster, işte önemli olan kısmı o zaten. İşin püf noktası orada. Şimdi bakın. Ee, bunu nasıl yapacağız? Ee, diyeceğiz ki <clears throat> iki tane tanımımız vardı. Şu ve şu, değil mi? Ee, e, hangisini kullansak? Şunu kullansak nasıl olur? Onu düşünüyorum da. Yukarıdakini kullanalım. Yani yukarıdakini kullanalım. En az şey her V elemanıdır U Fx için en az U elemanıdır U X mi demiştik? En az U elemanıdır U X en az elemanıdır U X öyle ki, değil mi? Öyle ki öyle ki F V kapsanır V mi? F U mu yoksa? Yanlış mı yazdım? Bakayım mı? Deftere bakacağım. Ha, F U tamam. Onu yanlış yazmayalım. O önemli. F U Kapsanır V vardır. Tamam. Güzel. Şimdi en azından yazmış olduk şeyi, denklemi. Şimdi bakın. iki için bakıyoruz değil mi? Bu F iki olacak. Tamam. İşte her V ise şimdi bu F iki olacak. F ikiye bakıyoruz. Tamam. Yani her V elemanıdır. Her V elemanıdır. F iki için her V elemanıdır. F iki için ee, U F iki mi? U F iki için her V elemanıdır. U F iki için. Hatalı yazdım, pardon. Her V elemanıdır U F iki için e, şimdi iki noktasında sürekli midir? Süreklidir değil mi? En az V elemanıdır. Ee, yani her V diyebilirsiniz de en az denklemde öyle sonuçta. V elemanıdır. iki epsi epsilon virgül iki artı epsilon ee, şöyle bir açıklar aralığı koyduk. Elemanıdır. Ee, ne olacak? U iki U F iki mi diyeceğiz acaba? U iki U iki U iki e, öyle ki F e, yani öyle ki ya U iki vardır ya, bu kadar. Bunu deseniz zaten yeterli ya. Düşünüyorum da. Tamam. Ne demek oluyor bu? Bu demek oluyor ki şu. Bu iki eksi epsilon ve iki artı epsilon aralığında e, sürekli olduğunu gösteriyor bu. Bu yazım bu. Bunu şu şekilde yazabilirsiniz. Aslında bence bu daha güzel ama yani her V elemanıdır U F iki için F eksi bir V elemanıdır U iki vardır. Her V elemanıdır U F iki için F eksi bir V elemanıdır U iki vardır. Şurada F iki idi. Burada yani U F iki idi. Burada U iki oldu. Aslında şurada da durum aynı da. Bu daha iyi ama burada şunu yazamıyorsunuz ya, o kötü. Şu. Hani şunu yazmak iki eksi epsilon iki artı epsilonda şu araya sıkıştırabilir miyim onu düşünüyorum. Olabilir belki.
Çünkü biz burada sonuçta nereye koyduk bunu? Şunu en azdan sonraki kısma koyduk değil mi? Şu ikinci kısmına koyduk. Burada da şöyle diyebiliriz belki. İçinden sonra iki eksi epsilon iki artı epsilon deriz. F eksi bir ve eleman iki vardır. Yani şuraya şundan koyabiliriz sanki şu araya. Sonra bunu dersek olur gibi geliyor bana. Bunu derseniz evet der. Yani bakan bir kişi evet burada bir süreklilik tanıtılmış ve bu burada tutarlı yani oluyor şey x eşittir iki noktasında. Ama bir noktasına bakalım. Şimdi bir noktasında bu geçerli değil. Niye? En az V elemanıdır U F iki için e, F eksi bir V elemanıdır. U iki yoktur. Değil mi? E, o yüzden de olmaz. Yani bu nedeni bu. Tamam. E, çünkü e, dediğim gibi çünkü ikinin karşıladığı şey birin karşıladığı şey F iki mi demiş? F bir diyecektim pardon. F bir için üç var. Ama sonunda ve sağında eksi epsilon artı epsilon yok. Hani bahsetmiştim ya. O yüzden sürekli değildir diyeceğiz. Tamam. Bu önemli. Hmm. Başka önemli bir şey var mı? Bir de bunu sağ ışın ve sol ışın topolojisiyle yapmamız gerekiyor. O da önemli. Ama şunu bir yazalım. Yani bir yazım şeklini yapayım en azından. Ee, en az ve mesela e, bir aralık söyleyelim. Ee, düşünüyorum. Tabii şey için söylüyoruz. Görüntü için. Mesela üç ya iki ile dört arası olsun. Tamam. Elemanıdır U e, F bir için F bir için öyle ki her U aslında burası ters görüntüsü değil mi? bir eksi epsilon bir artı epsilon elemanıdır U bir. Değil mi? Olmak üzere e, elemandır U bir olmak üzere. Burada şunu şunu yapmanız lazım. Şimdi F U'muz nedir bizim? F bir eksi epsilon bir artı epsilon değil mi? Bu. Ee, Ama grafiğimizi hatırlarsanız üç farklı durum var aslında. Tam soldan bir lineer bir artan grafik, sağda sabit giden bir grafik, bir de üç noktası var. üç tane durumumuz var aslında, değil mi? E, bunları nasıl tarif ederiz? Şöyle tarif edeceğiz. F e, bir eksi epsilon e, tabi kapalı şey e, açık olacak. Açık aralık. Açık aralık. Birleşim bir birleşim e, şimdi bir eksi epsilon bir artı epsilon yazacağız. bir e, virgül bir artı epsilon olacak. Şurada virgül bir olması lazım, değil mi? Ne yaptım? Aslında yaptığım şey şu. E, şu grafiğin tanım kümesindeki durumu üç parçaya ayırdım. üç parçalı oluştuğu için. Sonra bunların komşuluklarına bakıyorum. E, komşuluklarına bakınca şununki iki hepsi epsilon iki oluyor, değil mi? Ama bununki ne oluyor? Şununki üç oluyor. Bununki de iki, iki virgül iki artı epsilon olması gerek. Ha, iki virgül iki artı epsilon olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü şundan dolayı olmuyor. Yani sabit ya. Sabit. Bakın. Grafiğe bakın. iki sabit ya, o yüzden. Yani yoksa olur da. Yani bir, bir artı full iki oluyor. Yani iki artı epsilon epsilon. Burada şey iki. Tamam. Şimdi buna bak bakınca ne görüyorsunuz? Şimdi iki eksi epsilon iki ve iki bunlar evet bir ilişkisi var ama şu çok ani bir artışı var. O yüzden bunlar komşu değildir. Aslında video burada bitirsem de olur ama bir de bunun sağ ışın topolojisine bakmak gerekiyor. Mesela sorarsa bu sağ ışın topolojisi süreklidir. Yani nokta fark etmeksizin. Tamam. Ee, onun izahını yapmayacağım. Çünkü çok zaman gidecek. Sadece bunu bilin. Ee, bu da ama şuradan bilin. Yani mesela sağ ışın topolojisini hatırlayın bir. Şu tarz bir şey değil mi? Yani lambda. İşte mesela buraya koyduğunuz zaman buradan sonsuza gidiyor ya. Bunun aldığı hangi değer alması fark etmeksizin sonuçta tanımlı olduğu için e, fark etmez diyebiliyoruz. Açık aralıkta tanımlı. O yüzden sağ ışın topolojisinde evet bir değeri vardı. Sol ışında da vardır bu arada. E, sol ışında da olsa gerek. Çünkü sağda tanımlıysa solda tanımlıdır. Oradan da şuradan alırsınız. Mesela buna bir değil, bir de diyebilirsiniz de açık aralıkta. Garanti almak için mesela şuna sıfır da diyebilirdiniz. E, sol ışın topolojisinde de iki dersiniz mesela. iki eksi on alırsınız. Buradaki değeri alır. Sıkıntı yaratmaz yani. E, buradan da sezgisel olarak farkına varabilirsiniz. E, yani tanım olarak bunlar önemli. Buradaki en önemli şey şu. Her V elemanıdır U fx için süreklilik tanımımız en az U En az U e, elemanıdır U X öyle ki F U kapsar V vardır. Şurası bize şeyi veriyor, başlangıç kısmını veriyor. Ee, şurası da ikinci şey görüntüyü tanımı veriyor. Veyahut işte her U muydu? İkinci şu var ya, her V elemanıdır U F X için ya da bunu bilin. Çok rahat olur. F eksi bir V elemanıdır. U X vardır. Tamam. Bu ikisini bilin. Bu ikisini her şey yazabilirsiniz. Dediğim gibi sağ eşim ve sol eşim topolojisinde de önemli olan tanım kümesindeki şu sayı değerlerini alıp yazılabilmesi. Onun dışında hiçbir şey yok, sorunu yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuda bitti. Bundan sonra bu konularla ilgili birkaç soru çözeceğim. Ee, birkaç soru çözeceğim. Sonra tüm yani bu konu kapanacak. Sonra vize konularından sonraki konulara geçeceğiz. Homomorfizm, Hausdorff falan. Bunlar biraz detaylı olacak. Çünkü önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.